Sizleri sormak, sizler nasılsınız?
Kalemde sen olmamalısın.
Rahatlatın, esnafı rahatlatın diyorlar.
Buna Mimarlar Odası da tepki gösterdi.
Türkiye'mize hayırlı olmasını diliyorum. Tabii farklı bir seçim kampanyası yürüyor. Aslında seçim kampanyası da çok yapılıyor sayılmaz. Geçmiş olsun ziyaretlerimizle, çadır ziyaretleriyle, konteyner ziyaretleriyle çalışmalarımıza devam ediyoruz. Tabii bu arada da görevimiz gereği, milletvekilliğimizin gereği Malatya'nın sorunlarını hem de çözüm önerilerini kamuoyuyla paylaşmaya çalışıyoruz. Önce birkaç kez Malatya'da hasar tespiti yapıldı. Ve müthiş bir kafa karışıklığı ve vatandaşta müthiş bir güvensizlik var. Ağır hasarlı deniyor, arkasından orta hasarlıya, az hasarlıya çevriliyor. Bunun mutlaka bir düzene girmesi gerekiyor. Sonuçta orada yaşayan insan canı siyasetin üstünde konu edilmesi gereken bir konu. Durum neyse, gerçek neyse ona göre tespit yapılmalı. Bu atılan taşların Ekrem İmamoğlu'na değil, Türkiye demokrasisine, 150 yıllık demokrasi kültürümüze ve deneyimimize atılan taşlar olduğunu biliyoruz. Bir savaşa gitmiyoruz, bir seçime gidiyoruz.
Proje hazırlamışlar. Evet. Bununla ilgili görüntüler.